İlk cümleyi duyacaksınız şimdi. Kurmuş olduğu o cümle Türkiye Partisiyiz söylemine çok da uygun değil.
Milletvekillerimiz Yüksekova'ya girmeye çalışıyor. A K P valisi tankla, tomayla şehrin girişini kapatmış. E Kürtler özerklik ilan etmesin ne yapsın?
Yüksekova ve Cizre'de yükselen tansiyon sonrasında Hakkari'de valinin H D P'li vekillerin şehre alınmaması talimatı verdiğini iddia etti. Beraberinde dikkat çeken özerklik çıkışı geldi Demirtaş'tan.
E Kürtler özerklik ilan etmesin ne yapsın? Yanlış yapan Hakkari milletvekilleri mi? Orada fazla olan Hakkari halkı mı? Atanmış memur vali mi? Fazlalık olan validir.
H D P eş genel başkanı Demirtaş bu kez Viyana'da meydandaydı. Hedefinde Erdoğan ve Davutoğlu vardı.
Savaşı isteyen sizsiniz. Barış barış diye haykıran biziz. Derhal ateşkes olsun, görüşmeler başlasın, müzakere başlasın diyen biziz.
Söz seçim hükümetine gelince resti çekti Demirtaş. Enselerinde olacağız dedi.
Niye onlara bırakıyormuşuz ki? Biz o bakanlık koltuklarına oturacağız. Ve onların tam da ensesinde olacağız.
bir Kasım erken seçimi için de hodri meydan dedi Demirtaş.
Tekrar seçim. Hani derler ya, yenilen güreşçi güreşe doymazmış. On değil, bin defa bu halkı sandığa götürseniz de biz sizi sandığa gömeceğiz.
Demirtaş Viyana'dan gezi mesajlarıyla noktaladı konuşmasını.
Herkes ayağa kalkmalıdır. Herkes Gezi ruhuyla bir kez daha bu hükümete bunları yapamazsın demeli, diyebilmelidir.
Tabii burada Selahattin Demirtaş yine Türkiye Partisi söylemi.